Garaj sohbetlerinde bu bölümde konuğum Balata Uzmanı'nın sahibi Kenan Uysal.
Merhaba arkadaşlar, merhaba.
Bu bölümde bujilerden bahsedeceğiz. Buji konusunda nelere dikkat edelim, tipleri var mı, neler var, neler yok onlardan konuşacağız. Top sende abi.
Tabii mutlaka zaten e, yine fabrikasyon önerisi olan motorlarda başlayacağız.
Hı hı.
Yani motora uyumlu olanı zaten bizim sistemlerimiz. Globalde de aynı. Kullandığımız markanın sistemine girdiğinizde yağ seçici gibi düşünün. Orada buji seçici denen bir lokasyon var. Lokasyona girdiğinizde model, marka, motorunuzun C C'sini girdiğiniz anda size iridium mu veya normal standart çift tırnak veya tek tırnak almanız gereken fabrikasyon uyarıyı yapıyor. Bunun dışında iridium uya-, zaten uyarısı verdiyse kesinlikle normal bir buji takamazsınız motorunuza. Çünkü performans değerli bir motordur ve ona göre bir elektrik, e, buji, kabloları veya bobini tesisatı mevcut. Yüksek C C'lerde özellikle. Ama küçüklerde tabii ki yani iki yüz elli, yüz elli, üç yüz elli, dört yüz C C'ye kadar kesinlikle, e, normal buji önerisi yapıyor. Iridium önermiyor. Bunu baştan söyleyeyim. Çünkü en çok gelen soru bana ben iridium taksam ne olur? Değil.
Dünyan değişir.
Ee, değişmiyor.
<laughs> Hiçbir şey olmaz.
Ee, tamamen bütçe sorunu çıkıyor orada.
Evet.
Başka bir şey çıkmıyor aslında. Çünkü performanslı bir motor kullanmıyoruz açıkçası.
Evet. Evet.
Küçüklerde özellikle.
Ya iridium'da şimdi şöyle gösterelim. Şu ikisi.
Farkı görsünler evet aradaki.
Bu iridium olan, bu da normal standart buji.
Normal standart iki yüz elli C C'ye kullandığımız bir buji.
Şimdi aradaki fark bu. Abi bunun neresi iridium?
<laughs> Şimdi porselen farkından tutalım.
Hı.
Ee, içindeki zaten malzeme kalitesi çok farklı.
Hı hı.
Ee, uzun ömürlü de aslında orada kalite, ısınma değerleri vesaire ki sen de biliyorsun, senin motorunda da aynı.
Hı hı.
Kesinlikle ısı değerleri ve oradaki ateşleme sayısı çok farklı.
Hı hı.
Önemli olan da zaten Iridium'daki olay bu. Yüksek C C'de ve performansı, e, dediğim gibi bobin ve kablolar üzerinden bu değerle karşılıyor. Normal buji taktığında ki mümkün değil tekleme yapar veya uzun ömürlü olmayacaktır zaten ki problem çıkaracak.
Hı hı.
Biz bunu yaşadık.
E, yani burada şimdi burada şöyle bir şey yok. Bu iridiumu taktığın zaman on beygir kattığı, yüz beygir kattığı.
Evet.
Yani bunun bütün tesisatını da değiştirseniz muhtemelen gözle görülür bir fayda, psikolojik etkinin dışında.
Kesinlikle. Yani çok modi-, modifiye etmediğiniz sürece biz zamanı zaten değişmeyecektir onu.
Evet.
Zamanlaması, haritalandırması zaten hangi bujiye göre yapıldıysa mühendislik harikası dediğimiz kolay bu zaten.
Ya o konulara da giren birisi zaten sana bana sormaz.
Çok değiştirmiyor, evet.
Yazılım <laughs> atıyorsa adam ona göre bujisini de atar.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi buradaki en temel fark bu iridium olan bujinin sıcaklığa daha dayanıklı olması.
Evet.
Yani yüksek C C'de bunu, e, yüksek devirde sıkıştırmada bunu eritebilme ihtimali var.
Kesinlikle.
Yani normal standarttaki bujiyi eritip kullanılmaz hale getirebilir. İridium'un buradaki avantajı bu. Buna dayanıklı olması. Siz normal bir motosiklete gidip iridiumu taktığınız zaman maalesef ömründe hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü zaten tortudan dolayı <laughs> değiştireceksiniz. Yine ateşlemesi aynen uyumlu olmayacak.
Hem o hem de zaten dediğim gibi uyumlu değil zaten. Yani mantığı yok bu işin.
Bir avantajınız net bir şekilde olmayacak.
Evet, yani yüksek bedel ödemenizin de bir anlamı yok aslında arkadaşlar. Yani çünkü gereksiz bir şey takmış oluyor insanlar.
Evet.
He.
Aslında uyumlu olmayan, hiçbir işe yaramayan, aynı görevi aynı şekilde yapıyor gibi gözüküyor. Daha uzun ömürlü evet ama bazı motorlar için geçerli bu dediğim gibi.
Hı hı.
Atıyorum işte bir Triumph modeli veya diğer B M W, B M W tarafında baktığımızda kırk bin giden bujiler var.
Hı hı.
Ama onlar iridium olduğu için.
He.
Şimdi ufak skuterın tabii ki C C'sine göre, ateşleme ve marş gücüne göre zaten olay burada başka değişiyor.
Hı hı. Devir çevirmesine göre, içerideki hani patlamanın şiddetine göre.
Evet Emre'cim, yani mühendisin şimdi yaptığı haritalandırma zaten buji de var içinde.
E, tabii.
Yakıt haritalandırması, ateşleme haritalandırması diye bir şey var.
Hı hı.
E, bunu siz değiştiremeyeceğiniz için, tam bir modifiye yapmadığımız için açıkçası bunu değiştirmenin bir anlamı yok.
Hı hı.
Bilindik global markalardan tercih edin. Çünkü çok fazla Çin'den vesaireden e, bana gelen talepler hep şu şekilde: orijinal mi? Evet. Siz bunu doğru bir bayiden alıyorsanız orijinal alırsınız. Çünkü faturaları girer ve faturaları çıkar.
Hı hı.
Tamamen maliye sorunu bu. Ama diğer tarafta bayi size fatura kesmiyorum ya da siz istemediğiniz halde bu duruma düşüyorsanız diyecek bir şeyim yok. Çok fazla çünkü bu kullandığımız şu anki buji markasının sahtesi var mı? Evet. Ama çok az bayide orijinali vardır diye düşünüyorum. Çünkü biz de piyasada bunun örneklerini çok fazla gördük. Bize de geldiler. Aradaki farkı inanın çok fazla fark ediyorsunuz zaten. Kullanmanıza gerek yok.
Yazısını. Yazısından bile.
Kutusundan, porselenin üzerindeki e, lazerle yazılı şu markadan vesaireden. Çünkü N Y K zaten globalde birinci sınıftır yani bu konuda. Bizim de önerimiz kesinlikle performans ve orijinal fabrikasyon çıkan genel olarak N Y K'dır.
Bir de hani bunların böyle bir e, bakım durumları oluyor. Bazen şunu görüyorum. Bunun ucundaki kurumlara vesaireye zımpara yapıp hani temizleyip hava tutanlar.
Hava tutanlar var. Öyle söyleyelim.
<laughs> Her şeye hava tutanlar.
Sanayi usulü e, her şeyi hava tutuyoruz biz aslında dediğin gibi ama e, mantıklı değil tabii.
Her şeye hava tutarız.
Bunun çünkü adı üstünde buji e, sarf malzeme. Sarf malzemede yağ, filtre vesaire buji, bunların hepsi zamanı geldiğinde değişen şeylerdir. Ee, Emre aslında tamamlayabilir. Daha artık uzmanlaştı o konuda kullanıcı olarak.
E, estağfurullah, estağfurullah sen varken.
Ee, sıkışık trafikte, yani ticari veya işte günlük kullanımımızda mesela ben scooter kullanıyorum iki yüz C C. Çok sıkışık ve durkalklarda çok aşırı kullandığım için yirmi bin önerisini ben on beş bine çekiyorum. Sebebi de şundan dolayı, yakıt çok pahalı arkadaşlar.
Hı hı.
Bundan dolayı ben zaten yağımı da çok erken değiştiriyorum motor sağlığı anlamında. Yakıtımın da çok fazla yükselmemesi için bunu da kesinlikle orijinal bujiyi yirmi bin değil ama on beş bin kilometrede mutlaka değiştiriyorum. Bu önemli benim için. Bilmiyorum, katılır mısın?
Ben abi yarı yarıya yapıyordum onu. yirmi yazıyor, ben on binde değiştiriyordum.
Yani yirmi bin ise on bin diyorsun.
Hava filtresini buji ben de on binde bir değişiyordu M T yedi zamanında.
Evet.
O şeyi hiç hissetmiyordum bile. Yakıt sarfiyatın artışı bende yok.
Evet, çünkü sen çok önce değiştiren bir kullanıcısın o konuda.
Tabii. Temiz çıkıyor.
Yıllardır da zaten biz seninle öyle anlaşıyoruz o konuda.
Tavsiyem de o şekilde olur. Yani ben de sen de hani yapmadığım bir şeyi tavsiye eden insanlar olmadığımız için.
Kesinlikle yok. Yok. Şehir içi kesinlikle.
Ya evet, bir hani sık bakım yaptığınızda ödediğiniz miktar değişebilir ama benzin sarfiyatına vurduğunuzda bile ya da motosikletin bakım, nasıl diyeyim, içerisindeki parçaların daha sağlıklı olma hesabına göre baktığınızda aslında bu daha karlı bir iş.
Evet ya zaten bizim kullandığımız ufak C C'lerde bir tane çıkıyor.
E bir tane var, onu da değil.
Diğer bizim kullandığımız e yani büyük makinelerdeki gibi iki veya dört çıkmıyor.
Tabii.
O yüzden zaten Rakamları çok uygun, çok pahalı ürünler değil.
Çok
Sarf malzeme olarak baktığımızda. Benim yakıtımı da değiştirdiğini düşünüyorum ben. Çünkü çekişinde vesaire fark yaratıyor.
çok da naz etmenin de bir şeyi yok zaten. Sarf üründür.
Evet.
Vakti geldiyse atıyorsunuz, yenisini takıyorsunuz. Evet, çok güzel gözüken bir şey ama vedalaşmakta fayda var.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet.
Evet abi, buji konusu da böyleydi.
Evet, kısa ve net anlattık.
Evet.
Olması gerektiği gibi. Çok detaya da girip insanların kafasını da karıştırmadık açıkçası.
Ufak tefek. Evet, e, alırken dikkat etmeniz gerekenler bilindik bir marka, bilindik satıcı, kodu doğru oldu mu zaten işiniz tamam. O zaman sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.